Selamünaleyküm. 24 derste Arapça serimizin 20. dersindeyiz. Bugün mef'ul çeşitlerinden bahsedeceğiz. Mef'ulün fi, mef'ulü mutlak, mef'ulü leh ve mef'ulün mea olarak 4 tane mef'ul çeşidimiz var. Onlardan bahsettikten sonra katı hemzesi, vasıl hemzesinin ne demek olduğunu ve ismin çeşitli hallerini göreceğiz. Bunlar yazım kurallarıyla ilgili. Şimdi anlatacaklarımız 4 çeşit mef'ulden bahsedeceğiz. Mef'ulün fihle başlayalım. Bu aslında zarflardır. Türkçedeki zarflardan hatırlayacak olursak zarflar neydi? Nerede ve ne zaman sorusunun cevabıydı. Aynı şekilde mef'ulün fih de bu görevi görüyor cümlede. Fiilin işlendiği zaman ya da yeri bildiriyor. Fi harfinin manasını içerir. Bazen fi veya bi ile beraber de gelebiliyor. Burada bildiğimiz gibi zarflar kullanılabilir. Hani daha önceki gördüğümüz derslerde vardı zarflar. Onları şimdi tekrar etmeyelim. Onlar kullanılabilir veya zarf yerini tutan isimler kullanılabilir. Harekeleri de duruma göre değişiyor. Sadece mef'ulün fihte böyle ama diğer mef'ul çeşitlerinde genelde üstün oluyor. Mesela Yasin suresinin 65. ayetinde El yevme nahtimu ala effahihim, biz onların ağızlarını mühürleriz ve tükellimune eydihim, elleri konuşur ve teşhedühüm ve teşhedü ercülühüm, ayakları şahit olur bime kânü yeksibün derken yaptıkları, kazandıkları şeylere ayakları şahit olur. Burada mef'ulün fih nerede? El yevme. Yevm gündü, zaman bildiriyor. O günden bahsederken mef'ulü fih burada üstün olarak gelmiş mef'ulü fih. Bir de Nasır suresi 1. ayette İzâ câe nasrullahi vel feth. Allah'ın yardımı ve fetih geldiğinde, zaman ne zaman? Zaman olarak ne zaman? Allah'ın yardımı ve fetih geldiğinde, işte bu zaman olduğunda anlamında. Burada da mef'ulün fih bu şekilde gelmiş. Mef'ulü mutlakta fiille aynı kökten gelen üstün tenvinli bir kelimeden bahsediyoruz. Burada pekiştirme amacıyla kullanılır bu. Fiille aynı kökten gelir ve üstün tenvin alır. Öyle, öyle ki, gerçekten, şüphesiz, öyle bir manasını verir. Fiilin çeşidini belirtmek için isim veya sıfat tamlaması olarak gelir. Bu şekilde geldiği zaman gibi şeklinde aynen tıpkı manasını verir. Mesela burada ne olabilir? Ya eyyühellezine amenu tübü ilallahi tövbeten nasuha. Ey iman edenler, Allah'a nasuh bir tövbeyle, samimi bir tövbeyle tövbe edin. Tübü ilallahi tövbe edin. Tövbeten nasuha, nasuh tövbesiyle. Orada tekrar fiilin kökünde aynı bir isim geldi. Dikkat ettiyseniz.
Fiilin çeşidini belirtmek için dedik bunu yapıyoruz. İsim tamlaması gibi tövbeten nasuha, nasuh tövbesi, ikisi de tenvin, üstün tenvinli. Bu da sıfat tamlaması olarak gelmiş. Bir de fiilin sayısını belirtmek için gelir. Kere, defa anlamında. Ahzab suresinin 41. ayeti. Ya eyyühellezine amenu üskürullâhe zikran kesiran. Ya ey iman edenler, Allah'a çokça zikran kesiran. Burada da bir sıfat tamlaması durumu var. Dikkat ettiyseniz. Ama burada miktar bildiriyor. Kaç kez? Kesiran, çok çok fazla yapın bunu. Bu zikri çok yapın anlamında. Mef'ulü mutlak naibi dediğimiz sözde mef'ulü mutlak olabiliyor. Burada mef'ulü mutlak yoktur. Yerine kalan sıfata bu deniliyor. Mesela esebbehu sübhanallahi dememiz lazım aslında. Yüce Allah'ı tesbih ederim. Ama esebbehu oradaki düşüyor esebbehu. Geriye ne kalıyor? Sübhanallahi. Dua ederken Sübhanallahi diye başlıyoruz. Burada da mef'ulü mutlak kalmış demektir. Naibi anlamında kullanılıyor. Allah her türlü eksiklikten tenzih ederiz. Mef'ulü leh de li eclih anlamı da vardır bazı kaynaklarda. Fiilin oluş sebebini bildirir. Leh, li içindi hatırlarsanız harfi cerlerde. Burada niçin sorusunun cevabını verir. Anlamı da mek için, den dolayı, nedeniyle manasındadır. İki şekilde gelir. Ya mastar olarak üstün tenvin alarak gelir. Bu şekilde geldiğinde mesela Secettü lillahi hamden ve şükran. Allah'a şükür ve hamd için secde ettim. Burada için lillahi. Orada Allah'a şükret, Allah için secde ettim. Hamden ve şükran derken bakın ikisinde de üstün tenvin geldi. Bu şekilde mastar olarak da gelmiş olabilir. Harfi cerlerle birlikte gelebilir. 3 tane harfi cerle birlikte gelebilir. Mef'ulü leh. Ne ile gelir? Li ile, min ile, bir de bi ile. 3 tane harfi cerle beraber gelebilir. Mesela burada da örneğimizi yazmamışız. Bakalım daha sonra mef'ulün me'aya bakalım. Me'ada mea gibi aslında tercüme edilen ve kullanılıyor aslında. Mef'ulün me'anın özelliği mea kullanılmaz. V kullanılır ama o V'yi mea harfçelerden hatırlayalım ile birlikte anlamındaki mea gibi tercüme ederiz. O V'den sonra gelen kelime de üstün alır. Anlamı da birlikte, beraber, boyunca manasında. O harfçedeki mea'nın manası bu V'nin manasına katılmış oluyor. Furkan suresi 17. ayette ve yevme yahşuruhum ve ma ya'budune min dunillahi fe yegulu e entum edleltum ibadi haulâi em hum dallus sebil. Ne diyor Allah? Furkan suresinin 17. ayetinde onları ve Allah'ı bırakıp da taptıkları şeyleri topladıkları gün. O gün Kimi topluyor? Onları ve Allah'ı bırakıp da taptıkları şeylerle birlikte manasında. Orada ve yevme yahşuruhum ve ma ya'budun. Ve Allah'tan başka taptıkları şeyleri, şeylerle beraber anlamında oradaki ve ile birlikte anlamı veriyor. Mef'ul çeşitlerimiz bu kadar. Yazıda özellikle karşımıza çıkan katı hemzesi ve vasıl hemzesinin kullanışına bakalım. Katı hemzesi geçilmez. Katıdır yani adı üstünde. Daima hemzenin başında da şapka olur ve mutlaka okunur, harekesi de vardır. İfal babının mazisi, emri hazırı ve mastarı katı hemzesidir. Geçilmez, mutlaka yazılır ve okunur. Ersele mesela gönderdi. İfal babının mazisinde ersele kullanıyoruz. Muzari'de de bendeki yani mütekellimdeki ben mesela ketebe yazdı, ektübü ben yazarım derken oradaki e geçilmeyen katı hemzesidir. Mutlaka muzarideki benin e'si okunur ve yazılır. İsmi tafdildeki e katı hemzesidir ve sıfatı müşebbehede. İsmi tafdilde mesela ef'alu olarak feale yaptı, ef'alu en çok yapan anlamında. Sıfatı müşebbehe ehmeru hamura kırmızı oldu. Ehmeru kıpkırmızı sıfat bildirirken oradaki e mutlaka yazılır. Efalü de cemi mükesserin, yine efalü babında cemi mükesserin de mutlaka e'si yazılır. Eşyaü derken, eşyalar derken. Ve üç harfli yani sülasi kelimelerin aslından olan hemzeler mutlaka yazılır. Ehaze mesela. Şaşırma olarak bildiğimiz taaccüp fiilleri me ensarahu, me ensarahu ve ensır bihi. Ensara ve oradaki ensır, oradaki e'ler mutlaka yazılır. Arapçaya dışarıdan giren kelimelerin hemzesi de yazılır. İbrahim mesela, oradaki elif. Öncesi hemze ile başlayan cins isimler esedün, aslan, o da aynı şekilde yazılır. Soru hemzesi olan e de katı hemzesidir ve nida hemzesi olan e de yine katı hemzesi. Eracülü mesela, ya adam derken. Vasıl hemzesi geçilen hemzedir. Cümle başında geldiği zaman okunur, harekesi de yazılır ama kendisinden önce bir kelime geldiği zaman yazılır fakat okunmaz. Zahittir yani kelimenin aslından değildir, fazladır, sonradan eklenmiştir. Eldeki gibi mesela el kelimenin aslından değildir. Belirli olduğunu belirtmek için el kullanıyorduk hatırlarsanız. Elin e'si de aynı şekilde zahittir, sonradan eklendiği için kelimeye yazılır. Cümle başında okunur, cümlenin içinde geldiyse, kendisinden önce bir kelime geldiyse yazılır fakat okunmaz. Başında zaten şapka bulunmaz. Buradan anlayabiliriz. Katı hemzesiyle vasıl hemzesinin arasındaki fark budur.
Katı hemzesinde şapka bulunur. Küçük bir hemze olur hatırlarsanız. Uzun elifin üstünde küçük bir hemze olur. Ama vasıl hemzesinde o küçük hemzeyi göremeyiz. Sülasi ve mezit fiillerin ifal babı hariç emri hazırındaki eliflerde vasıl hemzesidir. Geçilen hemzedir yani. Vasıl hemzeli bazı kelimelerden bahsedelim. İmraetün'deki e kadın, İmru'ün erkek, İbne, ibnetün kız, İbnün oğul, İstün arka, ismün isim, İsnetani ve ea isnani'deki bunlar hep vasıl hemzesidir, geçidir. İmanü, eymü aynı şekilde o da yemin olsun ki başına li geldiği zaman bu hemze düşer. İsmin çeşitli halleri var. Öncelikle ismin yapısına göre ikiye ayrılıyor. Birincisi son harfi sahih olan yani illetsiz olan son harfine bakıyoruz. İlletsizse elif, vav ya da y harflerinden birini almıyorsa sahihtir ve illetsizdir. Son harfi illetsizdir yapısına göre. Bunlar el ernebü mesela tavşan, delvün, kova. Sonunda tenvin de alabilir, başında el de olabilir ama bunun son harfi illetli değildir. Son harfinin sahih olmaması yani illetli olmasına göre isimler üçe ayrılıyor. Maksur isim, mankus isim ve memdut isim olmak üzere. Maksur isim elif ya da y yazılır. Burada noktasız y yazılır. Çünkü neden? Bunu üstünden sonra gelen elif deniliyor. Aslında y yazılıyor ama noktasız y yazılıyor. Fakat bu aslında eliftir. Elif'in aslı nereden dönmüş? Vav'dan dönmüş ise uzun elif yazılır. Noktalı ya'dan dönmüş ise noktasız olarak yazılır. Mesela el-hüde, hidayet, doğru yol. El-asa, baston gibi onların asanın sonunda elif var. El-hüde'nin sonunda y var, noktasız y var. Mankus isimde noktalı y'dir. Es'den sonra gelen uzatma. Es'den sonra gelen y'ler zaten noktalı yazılır. Bu bir kural, yazma kuralı. Üstün de alabiliyor bazen. El-hadi mesela yol gösteren. El-vadi, vadi, el-muhami, avukat gibi. Ötre ve esre alacaksa uzatılır. Fakat hareke almaz. Tenvin alırsa sonundaki y düşer. Esre halinde yani y düşüyor. Esre halinde şöyle oluyor. C-e muhamin, bir avukat geldi mesela derken. Memdut isimlerde elif ve hemze yan yana gelir. Bunu biz gayrimusariflerde görmüştük. Bir de müennes özellikleriydi hatırlarsanız. Elif, uzun elif ve kısa elif yani hemzenin yan yana gelmesine memdut isim deniyor. Son harf bunlarla bitiyor. Gayrimusarif olduğu için bunlar esre ve tenvin almaz. Sema, sema'ü mesela gök.
Şimdi bir kural var. Hemze iki elif arasına yazılmaz. Hemze neydi? Küçük elif. O harekelidir. Elif'in harekelisine hemze diyoruz. İki elif arasına yazılmıyor. Asli veya vav veya ya'dan dönüşme hemze ile bitiriyorsa, yani kelimenin aslından vav veya ya'dan dönüşen bir hemze varsa o zaman tenvin alır. Bu durumda hemze iki elif arasında zaten kalamayacağı için sonuna tekrar elif eklenmiyor. Mesela mesaen derken. Şimdi bu söylediğimizle ilgili özellikle bu sonuna y gelen maksur isim, maksur elifle ilgili şöyle bir örnek var. Bakara suresi 2. ayet. Zelikel kitabü la raybe. Bu kitabın içinde hiçbir şüphe yoktur. Hüden lil muttakin. Müttakiler için hidayettir. Hüden derken orada evet tenvin aldı ve sonunda bir y harfi vardı. Dikkat ettiyseniz bugünlük dersimiz bu kadar. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üstünüze olsun.